Evet arkadaşlar, rasyonel sayılar konusundan devam ediyoruz. Ö S Y M tarzında sorular iki testi. Yani dört beşinci testimizdeyiz. Bundan sonra bir test daha var. Altı test toplamda. Bol bol soru çözümü gayet güzel. Konuyu pekiştirmek için gayet ideal. Birinci sorumuza bakalım. Dikdörtgen biçimindeki bir cep telefonu ekranındaki fotoğrafın boyutları santimetre cinsinden şekil birde gösterilmiştir. İşte üç virgül altıya dört virgül sekiz. Telefonun yan çevrilmesiyle oluşan şekil ikideki fotoğrafın alanının şekil birdeki fotoğrafın alanına oranı yedi bölü üç olduğuna göre telefon ekranının çevresi kaç santimdir diyor. Şöyle bakın. Bu bir dikdörtgen. Burası x, burası y ise e, bunun alanı nasıl bulunur? X çarpı y ile bulunur. Şimdi bakalım neymiş? Şekil ikideki e, fotoğrafın alanının şekil birdeki, yani A iki diyelim bölü A bir eşittir yedi bölü üçmüş. Bunun alanının bunun alanının oranı yedi bölü üç. Peki burası dört nokta sekiz ise şu uzunluk dört nokta sekiz o zaman şurası. Burası değişmez. Değil mi? Şu uzunluk. E şu uzunluğu bilmiyorum. Buraya da ben x diyeyim şöyle. Şimdi bunun alanı. Şimdi A iki nedir? A iki burası. Burada A bir diyelim alan olarak. Şimdi A iki bununla bunun çarpımı. dört nokta sekiz çarpı x bölü dört nokta sekiz çarpı üç nokta altı. İkisinin alanlar oranı. Bu da eşittir yedi bölü üçmüş. Peki şimdi bu soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi dört nokta sekizler sadeleşir. bire bir. Ne oldu? X bölü üç nokta altı eşittir yedi bölü üç. Pekala. Şimdi e, sadeleştirme yapalım. Ya da e, on ile çarpalım mesela şu aşağısını. Hem bunu çarpalım hem bunu çarpalım. Sola doğru. Çarpabilirim yani, sıkıntı yok orada. Böyle bir şey olur. X bölü otuz altı olur. Eşittir yedi bölü otuz olur. Evet, x'ini de on ile çarptık. Şimdi içler dışlar yapalım artık. otuz çarpı x eşittir yedi çarpı otuz altı. X eşittir yedi çarpı otuz altı bölü otuz. Peki devam edelim. otuz altıyı şimdi otuz ya burası. Yani bunu da kesi e, ondalık istemiş. O yüzden bunu ona çevirecek şekilde yapalım. Yani otuzu on yapmak için üçe bölmek lazım. otuz altıyı da üçe bölelim. on iki olsun. yedi çarpı on iki seksen dört bölü on olur. E bu da buradan ne olur? sekiz virgül dört. Evet, sekiz virgül dört. Demek ki burası neymiş? sekiz virgül dörtmüş. E şimdi bizden bunun çevresini istiyor. Nasıl yapacağız onu? sekiz virgül dört. sekiz virgül dört ile dört nokta sekizi toplayacağız önce. Değil mi? Şu ikisini. Sonra iki ile çarpacağız. Çünkü bunların karşısı da var şöyle çevre deyince. sekiz dört daha on iki, sekiz dört daha on iki, on üç. E bunu da iki ile çarpalım.
Ee, iki çarpı nasıl yapıyorduk? iki çarpı yüz otuz iki yapıyoruz. Yani bu da buradan iki yüz altmış dört. Ama virgülden sonra bir basamak olacak. Hani virgülden sonraki basamak sayılarını topluyorduk. Bu da yirmi altı virgül dört olur. Ha, karıştırıyorsan e, on üç virgül iki ile ikiyi çarpıyoruz ya, yüz otuz iki bölü on ile ikiyi çarp. Bu da buradan iki yüz altmış dört bölü on olur. Bu da yirmi altı virgül dört olur. A, B ve C sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere A virgül B artı B virgül C eşittir beştir. Buna göre A artı B artı C en çok kaçtır diyor. Hemen bakalım. Burası A B bölü on artı B C bölü on eşittir beş. Bu da A B artı B C bölü on eşittir beş. Bunu çözümlersek buradan bir on A geliyor. Buradan bir on B geliyor. Buradan bir tane bir B geliyor. on bir B artı C. Onu da karşıya at. beş kere on elli. Yani şöyle bir şey geldi karşımıza. on bir çarpı B artı on çarpı A artı C eşittir elli. Bizden A, B, C'nin en büyük değerini soruyor. A, B ve C sıfırdan farklı rakamlarmış. Buna göre bakacağız. Mesela biz buna en çok dört diyebiliriz. Buna dört desek e, A burada sıfır olur. Ha, bu arada buna en büyük değer vermek için C'ye en büyük değer vermemiz gerekiyor ama bir deneyelim şimdi. dört desek sıfır olur. E, şey bir olur. Bu da buradan sıfır olur. Yani kırk dört yok. Böyle bir şey olmuyor değil mi? Şöyle pardon. kırk gibi düşündüm orayı. kırk dört oluyor. Bu sıfır. Bu da buradan altı olur. Ama diyor ki bak sıfırdan farklı rakamlar diyor. A artı B artı C de on olur bu arada. Bunu geçtik o zaman. Şimdi B'ye üç diyelim. Bir tane azaltalım. otuz üç. otuz üç. A burada bir olsun. Ee, on kere bir on. kırk üç oldu. Bu da buradan yedi olur. Toplamı da on bir olur. Peki. B'ye iki desek yirmi iki. A'ya da mecburen iki diyeceğiz. on kere iki kaç oluyor? yirmi iki. on kere iki yirmi, kırk iki. Bu da buradan sekiz oluyor. on iki oluyor. B'ye en az değer vermemiz gerekiyor. Demek ki ona dikkat etmemiz lazımmış. Daha hızlı değer verebilirdik. B'ye bir diyelim. on bir. A'ya da üç diyelim. otuz yani kırk bir oldu. Bu da buradan dokuz oldu. dokuz bir daha on. Cevabımız buradan on üç oluyor. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Kilo vermeye karar veren Ebru Hanım'ın diyet programını uygulamadan önceki ve sonraki değerleri kilogram türünden eşit bölmelere ayrılmış. Aşağıdaki basküllerde gösterilmiştir. Buna göre Ebru Hanım bu diyet programı boyunca kaç kilogram zayıflamıştır diyor. Şimdi bakalım.
Öncesinde bu, sonrasında bu. Biraz kilo vermiş tabii. Bayağı yirmi kilo değil mi? yirmi kilodan fazla vermiş. Şimdi bakalım. seksen altı ile seksen sekiz arası kaç oluyor? iki sayı var değil mi o arada? iki sayı. seksen sekizden seksen altıyı çıkarırsak iki. Peki kaç bölmeye ayrılmış burası? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bunlardan bir tanesi iki bölü beştir. Şu parçalardan bir tanesi yani. Burası neymiş? iki bölü beş. Peki bakalım. bir, iki, üç. Yani üç tane iki bölü beş var. Şöyle yapacağız. Yani seksen artı seksen altı artı üç çarpı iki bölü beş. Çünkü üç tane iki bölü beş var. seksen altı artı. Peki bunu ondalıklı istiyor. Şu üç çarpı iki bölü beşi biraz düzenleyelim. üç çarpı. Şimdi iki bölü beş dediğimiz şey nedir? iki bölü beş. Ondalıklı yazmak için paydasını iki ile çarpmak lazım. dört bölü on yani sıfır virgül dört. Ya hatta şöyle yapalım. Hiç onu da yapmayalım. Şöyle yapalım. Ee, üç ile ikiyi çarp. Burası kaç oldu? altı bölü beş. Bunu ondalık sayıya çevirelim. Mesela burayı iki ile çarpalım. on iki bölü on. Bu da buradan bir nokta iki. Ee, burası bir nokta iki. Burası ne? seksen altı. seksen altı artı bir nokta iki. Bu da seksen yedi virgül iki olur. Öncesinde buymuş. Peki sonrasına bakalım. altmış üç altmış beş yine beş parçaya ayırmış. altmış üç artı bir, iki. Yani iki çarpı iki bölü beş. Pekala, bu da dört bölü beş yapar değil mi? Bunu da bulalım. dört bölü beş. İşte bunun paydasını iki ile çarp. iki kere dört. sekiz bölü on. Bu da buradan sıfır nokta sekiz. Yani altmış üç artı sıfır nokta sekiz. Bu da altmış üç nokta sekiz. İşte son kilosu bu. Başlangıçtaki kilosu bu. Bunların arasındaki farkı bulacağız. seksen yedi nokta iki eksi altmış üç nokta sekiz. on ikiden sekiz çıkarsa dört kalır. altıdan üç çıkarsa üç kalır. Ondan sonra sekizden altı çıkarsa iki kalır. Demek ki cevabımız yirmi üç nokta dört oluyormuş. Bir gazete yer alan ve toplam yirmi beyaz ve siyah eş kareden oluşan mini bir bulmacadaki siyah kare sayısının tüm kare sayısına oranı iki bölü beşmiş. Hemen bakalım. Siyah bölü tüm eşittir iki bölü beş. Tüm kare sayısı belli. yirmi. Şuraya yirmi yazalım. Yani S bölü yirmi eşittir iki bölü beş. beş ile yirmiyi sadeleştirelim. dörde bir şeklinde sadeleştir. Böyle yan yana sadeleştirme yapabiliyoruz. İçler dışlar yapalım. Siyah sayısı eşittir sekiz olur.
Peki siyah sayısı sekiz ise beyaz sayısı da on iki olur. Toplamı yirmi olduğu için. Şimdi siyah sayısına bakıyorum. Burada bir, iki, üç tane var. E diyor ki buna göre kitabın altında kalan bölgedeki siyah kare sayısının beyaz kare sayısının oranı kaçtır diyor. Şimdi üç tane burada siyah varsa buradaki siyah sayısı beştir o zaman. Toplamı sekiz olması için. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane beyaz varsa buradaki beyaz sayısı da beştir. Evet, beştir. Peki bunların diyor birbirine oranı siyah bölü beyaz beş bölü beşten bir olur. altmış litrelik bir benzin deposu bulunan ve kilometrede sabit sıfır nokta iki litre yakıt tüketen bir spor arabanın yakıt göstergesi aşağıda verilmiştir. Bu araba deposundaki benzinle en fazla kaç kilometre yol gidilebilir diyor. Ee, önce bir bakalım ne kadar litre mazot var. Ona bakalım şimdi. altmış litre değil mi? bir, iki, üç. Bakın bir tanesi üç parça. üç, altı, dokuz, on iki. on ikiye bölmüş. Ee, altmış on ikiye bölmüş. Hemen bakalım. altmış bölü on iki kaç oldu bu? beş litre. Bunu diyoruz yani şuradaki parçaların tamamı neymiş? beş litre. Tam bu şekilde bakacağız. üç, altı, sekiz. sekiz tane var. sekiz çarpı beş ne yapar? kırk litre. Demek ki kırk litre benzin var elimizde. kırk litre benzin var. Diyor ki bir kilometre sıfır nokta iki litre yakıyor diyor. Şimdi e, sıfır nokta iki litre ile bir kilometre yol gidilebiliyormuş. O zaman kırk litre ile acaba kaç kilometre yol gideriz? Hemen bakalım içler dışlar. X çarpı sıfır nokta iki eşittir kırk çarpı bir. Yani kırk. E, her iki tarafı on ile çarpalım. Ya da daha kolay anlamanız için şöyle yapalım. X çarpı sıfır nokta iki yerine iki bölü on yazalım. Eşittir kırk olsun. Şöyle kırk ile ikiyi sadeleştir. bire yirmi. onu karşıya at. X eşittir iki yüz olur. Bu şekilde bakacağız. Aşağıda eş tuğlalar kullanılarak aralarında boşluk bulunmayacak biçimde örülmüş bir duvardaki çivi gösterilmiştir. Duvarın boyu bir nokta iki metre olduğuna göre çivinin yerden yüksekliğinin metre türünden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakalım e, şu kısa kenarına x diyelim bunun. Kısa kenarı x olsun. Ondan sonra uzun kenarına y diyelim bunun. Bunlar birbirine eşmiş. Bakın dört tane kısa kenar, iki tane uzun kenara denk geliyormuş. Yani dört x eşittir ikiye. Her ikisini ikiye bölersen y eşittir iki x olur. Yani buradaki gördüğüm yere iki x yazabilirim şöyle.
Şu uzunluk bir nokta iki metreymiş. E burası x, burası y, burası x değil mi? Tamam. X artı y artı x eşittir e, bir nokta iki metre. Y neydi bu arada? iki x'ti. iki x üç, dört x. dört x bir nokta iki ise x buradan sıfır nokta üç olur. Pekala, bunu bulduk. Şimdi buradaki bu düğmenin yerden uzaklığı bir kere şu iki x'ten kesin büyük. Buna A diyelim düğmenin uzaklığına. Bu iki x'ten kesin büyük ama üç x'ten de kesin küçük. Değil mi? Daha kısa. A bu arada bir yerde. Yani iki x'ten büyük, üç x'ten küçük. iki x nedir? iki çarpı sıfır nokta üç nedir? sıfır nokta altı. sıfır nokta altıdan küçük. üç çarpı sıfır nokta üç de sıfır nokta dokuz yapar. Ve sıfır nokta dokuzdan küçük. O zaman altı bölü on ile dokuz bölü on arasında bir şeydir yani A'nın uzaklığı. Ne olabilir? yedi bölü on, sekiz bölü on olabilir. Veya işte burayı yüze genişletsen daha büyük sayılar olur. Mesela altmış bir bölü yüz, yetmiş beş bölü yüz falan. Şimdi şıklarda bakalım. Bunların paydasını on yapalım şöyle. iki, ondan sonra iki. Burayı beş ile çarpalım paydasını. Burayı da on ile çarpalım. Hemen yazalım. on bölü on. Ondan sonra beş bölü on. altı bölü on. sekiz bölü on. Diğeri dokuz bölü on. dokuz bölü on zaten olmaz. sekiz bölü on olur. altı bölü on olmaz, sınır. beş bölü on solda kalıyor. on bölü on da sağda kalıyor. Görüldüğü gibi cevabımız sekiz bölü on, yani D şıkkı oluyor. Alttaki bölmenin su alma kapasitesinin üstteki bölmenin su alma kapasitesinden otuz litre fazla olduğu şekildeki süs havuzunda alt bölme üst bölmeden taşan suyla dolmaktadır. Ee, mesela burası x ise burası x artı otuz litre alıyormuş. Bu şekilde. Başlangıçta boş olan bu süs havuzunun üstteki bölmesine altmış litre su konmuştur ve bu suyun üç bölü beşi alttaki bölmeye taşmıştır. Şimdi altmışın üç bölü beşi taşmışsa iki bölü beşi yukarıdaki bölmeye dolmuştur. altmış çarpı iki bölü beş. altmışı beşe böl on iki, yani yirmi dört. Demek ki yirmi dördü buraya dolmuş. O zaman otuz altısı buraya taşmış demek ki. Değil mi? altmış yirmi dört çıkarsan otuz altı kalır. Şimdi yirmi dört dolduktan sonra taşıyorsa demek ki x yirmi dörtmüş. Peki x artı otuz nedir? Yani aşağısının kapasitesi o zaman yirmi dört artı otuzdan elli dört olur. Şimdi bunun kapasitesi elli dört ama otuz altısı dolmuş. Peki son durumdaki alttaki bölmenin kaçta kaçı dolmuştur? Bu tarz sorularda kaçta kaç sorularda aşağıya ne yazıyor her zaman? Tamamı nedir? Tamamı nedir? elli dört. Değil mi kapasitesi? Ne kadar dolmuş? otuz altı.
E demek ki otuz altı bölü elli dördü dolmuştur. E bunu sadeleştirmemiz lazım. E, ikisinin bölündüğü sayılar. İstersen ikiye böl, üçe böl falan öyle git. Veya görebiliyorsan mesela dokuza böl. Hatta daha da büyük sayı on sekize böl. on sekize bölünür ikisi de. otuz altıyı on sekize bölersek iki, elli dörde on sekize bölersek üç. Demek ki cevabımız iki bölü üç oluyor. Yüksekliği bir nokta sekiz metre olan bir buzdolabının üst bölmesinde eşit aralıklarla bir şu üst bölmesi, alt bölmesinde ise eşit aralıklarla dört raf bulunuyor. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada ise bir raf var. Buzdolabının üst bölmesindeki rafa ve alt bölmesindeki üçüncü rafa şekilde gösterildiği gibi birer yiyecek konulmuştur. Üst bölmedeki üst bölmenin yüksekliği buzdolabının yüksekliğinin bir bölü üçüdür diyor. Üst bölmenin yüksekliği yani bir nokta sekizin bir bölü üçü şöyle bulunur. bir nokta sekiz çarpı bir bölü üç. bir nokta sekizi üçe bölersek sıfır nokta altı. Demek ki şurasının yüksekliği neymiş? sıfır nokta altı. E burasının yüksekliği ne o zaman? bir nokta iki oluyor. E, bir nokta iki ise bir, iki, üç, dört, beşe bölmüş. Hmm. Yiyeceklerin bulunduğu rafların yerden yükseklikleri toplamı kaçtır diyor bize. Peki. Şimdi bununki kaç? bir, iki, üç. Yani bir nokta ikiyi beşe böl ve üç ile çarp. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi bir nokta iki ise işte bir tanesi bir nokta iki bölü beş çarpı üç. Birazcık işlem bana gıcıkmış değil mi? Bu da üç virgül altı bölü beş, yapacak bir şey yok. Bu dursun. Bununki bu. Pastanınki. Peki karpuza bakalım. İki tanesi sıfır nokta altı ise bir tanesi nedir bunun? sıfır nokta üçtür. E bir nokta iki var. bir nokta iki var. Artı bir de sıfır nokta üç var. E bu da bir nokta beş yapar. Tamam, bu ikisinin e, toplamını istiyor bizden ama ondalık olarak istiyor. O zaman şuradaki sayıyı ondalık sayıya çevirelim. Yani mesela burayı iki ile çarpalım. E ne olur? yedi virgül iki bölü on olur. Evet. Payda on yaptık. yedi virgül iki bölü on. yedi virgül ikiyi ona bölersen virgül bir basamak e, sola gider demektir. Sayı küçülür. Şöyle olur yani sıfır nokta yetmiş iki olur ona bölersen. Şimdi sıfır nokta yetmiş iki ile bir nokta beşi toplamamızı istiyor bizden. Ve buraya sıfır ekleyebilirsin. iki, on iki, bir, iki. iki nokta yirmi iki oluyor. Yani buradan şıklar gözükmüyor herhalde. B şıkkı oluyor diyelim. Her iki tarafında da eşit mesafede boşluk bulunan on santimlik ve beş santimlik özdeş cetveller kullanılarak aşağıda gösterilen kalemin uzunluğu ölçülmek isteniyor. Buna göre kalemin uzunluğu ne kadardır diyor bize. Ee, şöyle bir bakalım. Şimdi mesela buradaki uzunluklar eşitmiş. Bunlara biz x diyelim şöyle. X, x şu şekilde. Evet. Şöyle bir şey. Önce bu şeye bir bakalım. Nedir onun adı? Mesela şuraya bir bakalım. Buradan bir ölçersek ne oluyor? üç tane x var bir kere.
üç, üç tane x var. Artı beş birim buradan var. iki birim de buradan var. yedi. üç x artı yedi kalemin uzunluğu değil mi? Buradan bakalım bir de. Buradan da x artı görüldüğü gibi sekiz tam sekiz buçuğa geliyor. Buradan bakarsak da x artı sekiz buçuk oluyor. Peki buradan x'i karşıya atarsak iki x olur. yediyi buraya atarsak bir buçuk olur. X buradan ne olur? bir buçuk bölü iki olur. bir buçuk bölü iki. Bunu da biraz şey yapalım. Ee, yine ondalık sayıya çevirmeye çalışalım. Ee, burayı beş ile çarpalım. on yapmak için. beş kere bir buçuk yedi buçuk yapar. yedi buçuk bölü on olur. <laughs> yedi buçuk bölü on. yedi buçuğu ona bölersek virgül bir basamak sola kayar demiştik. sıfır nokta yetmiş beş. Evet, x'in uzunluğu buymuş. Şimdi kalemin uzunluğunu artık bulabiliriz. Kalemin uzunluğu ister buradan bul, ister buradan bul. E şurası daha kolay geliyor. X artı sekiz buçuk yani sıfır nokta yetmiş beş artı sekiz nokta beş. Virgülleri alt alta yazmaya özen göstereceğiz. beş, on iki, sekiz, bir elde dokuz. Demek ki cevabımız dokuz nokta yirmi beş oluyormuş.